Hazır mısın Totorox? Her şey hazır mı? O adi herifi bulmaya gidiyoruz.
Evet, hazırım. Artık gidelim. Bir dakika. Ege abiler gelmiş.
Aa evet, ne için geldiler acaba? Abi ne oldu?
Ahmetciğim, biz Primes ile Kara Ejder hakkında konuşmaya geldik.
Evet abi biliyorum.
Ve hepimizin hayati tehlikesi var.
Ne? Biz de mi varız?
Biz de mi öldürecek Ege abi?
Maalesef kardeşiyle ilintili herkesi öldürmek istiyor.
Evet, bizi de büyük ihtimal öldürmek isteyecek.
Kara Ejder çok korkunç ve acımasız birisi. Kılıcını kurşundan daha hızlı kullanıyor ve önüne gelen her şeyi parça pinçik ediyor.
Hayır Totorox, bizim bu adamı bulup öttürmemiz gerekiyor.
Neyse, bize müsaade, artık gidelim biz.
Tamam abim, görüşürüz. Totorox gel, biz de gidelim artık.
Tamam Ahmet.
Totorox kanka, havada bulut, sen bu ejderi unut.
Harbi oğlum, nerede bunlar arkadaş ya? Bulmak kolay değilmiş. Şehrin öbür ucuna gittik resmen ya.
Evet Totorox'cum, evet diyecektim Totorox. Kanka şunlar kim?
Bilmiyorum kim?
Kanka şu kara ejder değil mi? Bak kapkara giyinmiş falan.
Kanka sanırım Kara Ejder'i bulduk.
Evet bulduk ama ilk önce Eren abiyle anası durumuna bakalım. Sonuçta mekanlarını biliyoruz, öğrendik yani.
Tamamdır Ahmet, gidelim.
Hadi doktor, hadi doktor, gel artık ya, gel ya.
Ahmet, doktor kaç saattir çıkmıyor. Acaba bir şey mi oldu onlara?
Bilmiyorum kanka ya, aman. He kanka çıktı doktor. Doktor bey durumları nedir?
Şey.
Konuşsana doktor.
Başınız sağ olsun. Eren ve ananası kaybettik.
Ne?
Hayır, olamaz bu. Olamaz.
Nasıl ya? Ulan Ejder. Ulan Ejder, bittin oğlum sen. Bittin. Yürü Totorox, işlerinden geçmeye gidiyoruz.